Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küçük bir video gibi bir şey vlog. Evet, şöyle şöyle şey verdim, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle ot gibi bir şey verdim, yiyorlar. Bakın, bakın yiyorlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yiyorlar. Arkadaşlar yanlarına gidelim. Arkadaşlar şöyle bakın siz de. Arkadaşlar bakın yiyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar yiyorlar. Arkadaşlar bugün şöyle bahçeyi arkadaşlar şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle temizledim. Arkadaşlar öyle de temizledim. Arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar akşam video çekememiştim. Video çektim ama yayınlayamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Çiğdemimiz böyle, Çiğdem Hanım. Keyfi yerinde değil mi? Bahçemizin güzel kızlarından. Arkadaşlar kangalın o Rottweiler kırması nerede? Marla gel kızım. Gel kızım. Arkadaşlar ittiriyor, alttan girip ittiriyor beni. Arkadaşlar Çiğdem yuvası güzel ama şu, şu uçan şeyler, laylonları tahtaya çivile, çivile, çivileyeceğim arkadaşlar birazdan. Arkadaşlar şunlara da güzel bir kümes yapacağım. Hadi bak. Annem yana gitti. Evet arkadaşlar. Küçük bir şey. Arkadaşlar Allah nasip ederse. Bakın nasip ederse. Arkadaşlar bakın. Bak arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Da şurada pamuğun olduğu yerdeki olan o pisetin olduğu yere güzel bir kümes gelecek arkadaşlar, Allah nasip ederse. Uzunluğu iki metre, iki buçuk metre, üç metre arkadaşlar. Uzunluğu da şu duvara kadar arkadaşlar. Şu duvar ne kadarsa duvar ne kadar arkadaşlar uzun o kadar olacak. Arkadaşlar öyle. İşte ondan sonra ben buradan böyle bir tel çekeceğim. Böyle full tel çekeceğim arkadaşlar. Oraya kendime ev yapacağım. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like ederseniz çok memnun olurum. Çiğdem. Öyle Çiğdem'i anlatayım güzelce. Arkadaşlar benim dayım durakta çalışıyor. Atça Birlik. Arkadaşlar Çiğdem orada görmüş. Daha küçük arkadaşlar geldiğinde. İşte çuvala getirdik. Koyduk. Sadece, sadece, sadece kafası kadar yola bakıyordu. Dışarı bakıyordu. İşte ölecek durumdaydı. Yani onu dayım bana demeseydi belki bir, bir hafta kalmaz ölürdü. İşte hem dayım hem ben bir can kurtardık. Şu arkadaşlar Çiğdem şimdi keyfi yerinde. Bakın arkadaşlar bakın. O kadar suyu az kalmış. Su vereceğim. Hayır mı yaladım? Arkadaşlar şöyle küçüğümüzü anlatalım. Gel buraya kızım. Arkadaşlar küçüğümüzü anlatıp videoyu bitirelim. Mesela kendisi toplam bir iki buçuk aylık bir köpek. Kardeşim bir sus. Arkadaşlar kendisi iki buçuk aylık bir köpek. Rottweiler kırması galiba Kangal'la eşleşmiş. Arkadaşlar güzel bir köpek. Dişi. Adı Marla. Arkadaşlar çok eğitim olmasa da. İşte ben eğitime çok karşı değilim. Ay, eğitime çok karşıyım arkadaşlar. Yani eğitim verebilirsin ama arkadaşlar yani öyle çok verirsen köpek sizin çocuğu da çık çıkmaz. Arkadaşlar az verirseniz köpek yaramazlık yapacaksınız, onu kızacaksınız. O zaman arkadaşlar ona sinirlenip ona koşturacaksınız. O sizi koşturacak, oyun oynayacaksınız. Hatta yani öyle. Şu arkadaşlar şu an böyle oyun oynuyor arkadaşlar. Bakın şöyle.
Şu arkadaşlar. Şu arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ama dişi bayağı büyük yani ısıtıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı günler.